Asgari ücrete Temmuz ayında ara zam yapılacak mı? Milyonların beklediği açıklama Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan geldi. Işıkhan emekli maaşları ile ilgili de konuştu.
Asgari ücrette de herhangi bir ara zam düşünmüyoruz.
İşçiye, emekçiye en net mesajı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı verdi. Işıkhan asgari ücrete ara zam yapılmayacağını açıkladı.
Öyle bir konu gündemimizde yok.
2022 ve 2023'te asgari ücret iki kez belirlenmişti. 2024'te tek zam yapılacağı senenin başında açıklanmıştı ama yüksek enflasyon işçinin beklentisine sebep olmuştu. Temmuz ayı yaklaşırken Bakan Işıkhan ara zam için kapıları kapattı.
Refahlarının artırılması benim en temel sorumluluğum.
Bakan Işıkhan'dan emekliye de mesaj geldi. Milyonların beklentileri arasında en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine çıkarılması da vardı.
Temmuz ayında hem enflasyondan ya da sözleşmeden kaynaklanan farklar yansıtılacak.
Seyyanen zam, kök maaş düzenlemesi, refah payı artışı gibi düzenlemelerin gündemde olmadığını söyledi Işıkhan. Yani Temmuz ayında SSK Bağkur emeklisi enflasyona göre, memur emeklisi de toplu sözleşmeye göre zam alacak.